Merhaba arkadaşlar, Poop Gamer'a hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce buradan ya internet ya da Google Chrome'a girdim. Ben internete girdim. Gireyim. Bunu boş verin. Google'a girin. Google'a www.cepte.net yazın ve girin. Burada cepte mobil teknoloji portalı yazıyor, oraya tıklayın. Hani üstte sol üstte mavi yerde hani şey var ya, 3 tane beyaz çizgi var, oraya tıklayın. Oyunlar var orada, ona tıklayın. Burada yeniler diyor, şey inin. Buradan ikinci sıraya gidin. Ay, üçüncü sıraya geldim ben. Yanlışlıkla üçüncü sıradayım. Yanlış taraftayım. Aslında üçüncü sırada olacaktım. Ay, ikinci sırada olacaktım. Siz ikinci sıraya gelin. Tabi burada Minecraft PE yazıyor. Oraya tıklayın. Burada cep telefonunu indir diyor. Oraya tıklayın. Ve çıkın. We're waiting after night to fly many ve yükleniyor. İşte ben bunu şey yapayım arkadaşlar. Nerede o? Bu. İşte bu. Ben şimdi bunu sileyim. İşte indirme tamamlandı diyor. Sonra buradan ayarlara gireceksiniz arkadaşlar. Ayarlara burada zaten çıkıyor. Ona basın. Kur deyin ve o zaman şu oluyor arkadaşlar. Artık indirilmiş olabiliyor. Hadi iyi günler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bye.